Merhaba, ben psikolog Aleyna Eren. Belki bir süredir kendinizi sıkışmış hissediyorsunuz. Kaygılarınızla baş edemiyor, depresif ruh halinden çıkamıyorsunuz. Sosyal ortamlarda olamıyor ya da yaşadığınız travmaların etkisini hala üzerinizde hissediyorsunuz. Geceleri yatağa yattığınızda beyniniz susmuyor, sürekli aynı düşünceleri döndürüp duruyorsunuz. Belki de kalabalık ortamlara giremiyor, İnsanların arasında kendinizi yalnız hissediyor ya da bir topluluk önünde konuşmaktan korkuyorsunuz. Sınav zamanı geldiğinde elleriniz titriyor, kalbiniz hızla atıyor, öyle değil mi? Ya da takıntılarınız sizi ele geçirmiş durumda. Aynı şeyleri tekrar tekrar kontrol ediyor olabilir, zihninizde istemediğiniz düşüncelerle boğuşuyor olabilirsiniz. Ve tüm bunların içinde kendinizi çaresiz, yalnız ve anlaşılmıyor hissediyorsunuz, değil mi? Ama bilmelisiniz ki yalnız değilsiniz ve en önemlisi böyle hissetmek zorunda değilsiniz. Ben ve ekibim EMDR, bilişsel davranışçı terapi ve diğer etkili psikoterapi teknikleriyle zihninizi ve düşüncelerinizi kontrol altına almanıza yardımcı olabiliyoruz. Sadece birkaç seansta bile hayatınızda büyük değişimler yaşayabilirsiniz. Üstelik bu süreçte sizi asla yalnız bırakmıyoruz. Seanslar boyunca ve sonrasında da telefon desteğiyle her türlü konuda yanınızda oluyoruz. Eğer Kocaeli İzmit'te ya da İstanbul'da profesyonel bir psikolog arıyorsanız ücretsiz ön bilgi almak için bizimle görüşebilirsiniz. Size en uygun terapi tekniğini belirleyelim ve beraber çalışmaya başlayalım.